Asya aynanın karşısına geçtiğinde yüzüne uzun uzun baktı. Herkesin güzel dediği yüzü, kusursuz denilebilecek kadar simetrik, badem gözler, ince dudaklar, zarif bir burun. Saçları gece gibi siyah, dalga dalga omuzlarına dökülüyordu. Ama o, kendi güzelliğine her baktığında bir yabancıyı görüyordu. Sanki bu yüz ona ait değildi. Sanki bu bedenin içinde yaşayan Asya başka biriydi. Susmuş, bastırılmış, unutulmuş biri. Küçükken bile herkes onun güzelliğini konuşurdu. Komşular annenin kapısını çalıp, "Maşallah göz değmesin, nazar boncuğu tak" derdi. Okulda öğretmenler bile bazen onun zekasını değil, gözlerinin güzelliğini överdi. Büyüdükçe bu iltifatlar yerini dokunmalara, göz süzmelere, arsız kahkahalara bıraktı. Güzelliği bir armağan değil, bir yük oldu. Babası ilk kez on üç yaşında gece Asya'yı odasına çağırdığında ne olduğunu anlayamamıştı. "Babanım ben, sana kimse zarar veremez" demişti o gece. Ama işte o geceden sonra aynadaki yüz artık başkasına ait oldu. Kime söylese inanmazlardı. Annesi bir keresinde gözünün altındaki morluğu görüp sadece "Ne yaptın da kızdırdın babanı?" diye sormuştu. O gün Asya, güzelliğin bazen insanın mezarı olabileceğini anladı. Lisede başarılı bir öğrenciydi. Ama erkek öğretmenlerin bakışlarından, sınıftaki çocukların cinsiyetçi laflarından bıkmıştı. Kaç kez okuldan sonra peşine düşen gençlerden saklanmak için market raflarına gizlendiğini, otobüste ellerinin nasıl usulca bacağını sıvazladığını unutmamıştı. Her gün biraz daha eksiliyordu içinde bir şeyler. Bedenine bol kıyafetler giymeye başladı. Saçlarını topladı, gözlerini sakladı. Ama ne yaparsa yapsın, o güzellik gözlerinden akıyordu sanki. Kaçamıyordu. yirmi yaşına geldiğinde üniversiteye gidecek imkanı kalmamıştı. Babası bir akraba düğününde tanıştığı yaşlı bir adamı işaret edip, "Kısmetin geldi," demişti. Asya susmuştu. Zaten hep sustuğu gibi. O gece annesiyle sessizce ağladılar ama sabah herkes sanki hiçbir şey olmamış gibi kahvaltıya oturdu. Bir hafta sonra Asya evlendi. Kocası Remzi dışarıdan bakıldığında varlıklı, saygılı, namazında niyazında bir adamdı. Ama evin kapısı kapandığında gerçek yüzü çıkardı ortaya. Asya'ya bir eş değil, bir mal gibi davranırdı. Geceleri onun izni olmadan uyuyamaz, gündüzleri dışarı çıkamazdı. Arkadaş edinemedi, kitap okuyamazdı. Sadece güzel bir biblo gibi durmalıydı. Remzi'nin arkadaşları geldiğinde Asya sessizce çay taşımalı. Göz göze gelmemeliydi. Asya, bir sabah banyoda aynaya bakarken elindeki sabunlu suyu yere düşürdü. Başını eğdiğinde yerdeki suya yansıyan gözleriyle karşılaştı. Gözleri donuktu. Sanki içindeki bütün ışık sönmüş gibiydi. Kendi kendine fısıldadı.
Ben kimim? İşte o gün içinde bir kıvılcım yandı. Küçük, sönük ama direnen bir kıvılcım. Bunu henüz kimse bilmiyordu. Ama Asya o aynada ilk kez gerçekten kendisini aramaya başlamıştı. Asya, banyodaki o sabahın ardından günlerce sessiz kaldı. Ama içindeki o küçük kıvılcım dinmedi. Herkesin zannettiği o uysal, sessiz kadın hala dışarıdan öyle görünüyordu ama içten içe bir şey değişmeye başlamıştı. Yıllardır bastırılmış, susturulmuş, küçümsenmiş o ses artık yavaş yavaş kabuğundan çıkıyordu. Bir gün Remzi'nin eski telefonunu temizlik yaparken buldu. İçinde hala WhatsApp yüklüydü. Tedirginlikle açtı. Eski yazışmalar, flörtleşmeler, kadınlara gönderilmiş fotoğraflar. Yüreği ağzına geldi. Şaşırmadı. Ama canı acıdı. Onca yıl ona sadık kalmıştı, dayanmıştı. Her şeyin susturulması gerektiği öğretilmişti ona. Ama şimdi o telefona baktıkça kendisine edilen ihaneti değil, kendi susturuluşunu görüyordu. Gece Remzi uyurken balkona çıktı. Gökyüzü yıldızsızdı. Elini karnına koydu. O an fark etti. Hamileydi. Regil günü çoktan geçmişti. Bu sefer içi sevinçle dolmadı. İki çocuğu vardı zaten. Ama bu, bu başka bir sorumluluktu. Bu çocuk belki de kendisini tamamen yok edecekti. Ya da belki bir kurtuluş olabilirdi. Sabah kendini eski okul arkadaşı Zeynep'in sosyal medya profilinde gezinirken buldu. Zeynep kadın hakları konusunda çalışan bir yerde görev alıyordu. Bir cesaret, sahte bir hesapla mesaj attı. Adımı veremem ama yardıma ihtiyacım var. Kocam beni hem duygusal hem fiziksel olarak eziyor. Evden çıkamıyorum ama kaçmak istiyorum. Cevap düşündüğünden daha hızlı geldi. Yanında mısın? İstersen adını bile söyleme. Sadece yaşamak istediğin bir hayatı anlat. Oradan başlayalım. Asya elleri titreyerek yazdı. Uyanmak istiyorum, korkmadan. Aynaya bakmak, çocuklarımla birlikte kahkaha atmak istiyorum. Kimseye hesap vermeden kitap okumak, belki çalışmak, belki yürümek sokakta. Özgür olmak. O gece Asya ilk defa içinden geçenleri birine yazmıştı. Yıllarca boğazına düğümlenen o kelimeler satır satır döküldü ekrana. Bir yabancıya bile olsa sonunda sesi duyulmuştu. İşte o yüzden ağladı Asya, korkudan değil, ilk kez biraz umut hissettiği için. Günler geçtikçe Zeynep'le gizli bir bağ kurdu. Güvenli bir telefon numarası verdi Zeynep sadece mesajlaşmak için. Asya her gün bir defter tuttu. Kocasına söyleyemediği her şeyi yazdı. Bugün çocuklar babalarının geldiğini duyunca korkup odalarına kaçtı. Ben de kaçmak istedim. Ama kaçamadım. Sadece yüzümü çevirdim, başka bir kadın oldum o an. Başka biri gibi.
Zeynep ona başka kadınların hikayelerini anlattı. Kimisi gece yarısı kaçmıştı evden. Kimisi çocuklarını alıp sığınma evine gitmişti. Kimisi yıllar sonra mahkeme salonunda kocasının gözlerinin içine bakarak "Ben senin malın değilim" demişti. Asya onları okudukça yalnız olmadığını gördü. Güç bazen bir adım atmaktı sadece. Bir akşam Remzi çocuklara bağırdıktan sonra kapıyı sertçe kapatıp çıktı. Asya çocukları odalarına yolladı. Kendisi mutfağa geçti. Ellerini tezgaha koydu. Derin bir nefes aldı ve kendi kendine fısıldadı. Ben artık susmayacağım. İlk kez bir karar verdi. Bu karar o an için küçücük görünüyordu ama yılların sessizliğini parçalayan bir haykırıştı. Artık ne olursa olsun Asya o sesi susturmayacaktı. Asya'nın içinde yeni filizlenen o cesaret yerini artık bir plana bırakmaya başlamıştı. Zeynep'le yazışmaları daha somut hale geldi. Sığınma evi, gizli destek hatları, güvenli çıkış yolları. Her gün akşam yemeğini hazırlarken, çocukların çantasını toplarken, hatta Remzi'ye çay verirken aklında hep aynı cümle dönüyordu. Ne zaman kaçacağım? Bu bir kadının sessizce yürüttüğü bir savaşın planlamasıydı. Silahı yoktu ama umudu vardı. Her ayrıntı bir silah gibiydi artık. Zeynep'in gönderdiği listeyi ezberledi. Nüfus cüzdanının fotokopisi, çocukların kimlikleri, bir miktar para, Remzi'nin en çok hangi saatlerde evde olmadığı. Asya günlerce hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Remzi en ufak bir huzursuzluk sezerse planı başlamadan bitebilirdi. Gece çocukları yatırdıktan sonra çamaşır makinesinin arkasına küçük bir poşet sakladı. İçinde üç kimlik fotokopisi, biraz nakit, birkaç tel toka ve eski bir telefon vardı. Sanki hayata tutunacak ipleri saklıyordu oraya. Bir sabah Remzi işe giderken ayakkabısının tekini bulamayıp Asya'ya bağırdı. Asya'nın yüzü buz gibi oldu. Eski Asya olsa başını eğerdi. Şimdi göz göze geldi, tek kelime etmedi. Remzi afalladı. O kadın, birkaç saniyeliğine bile olsa eskisi gibi görünmemişti. "Ne oldu? Gözlerini niye öyle dikip bakıyorsun?" dedi Remzi, hafif gerilerek. Asya sadece, "Bir şey yok," dedi. Ama gözleri, "Sana artık boyun eğmeyeceğim," diyordu. O an ilk kez Remzi'nin gözlerinde bir parça tedirginlik gördü. O gücünü korkudan alan adam, karşısındaki kadının değişmeye başladığını anlamıştı. Akşam olduğunda Asya çocukları uyuttuktan sonra pencereye geçti. Gecenin sessizliğinde sokaktan geçen bir minibüsün sesini duydu. O an hayal etti. Üç küçük valizle o minibüse biniyor, hızla uzaklaşıyordu buradan. Ardı ardına geçen sokak lambaları. Her biri özgürlüğe açılan bir adım gibi. Zeynep ona kaçış günü olarak pazar sabahını önerdi.
Remzi'nin kahvehanede uzun oturduğu, çocukların okul derdi olmadığı o sabah. Asya önce kabul edemedi. O günün bu kadar çabuk gelmesi gözünü korkuttu. Ama sonra aynaya baktı. Yıllarca o aynada kendini görememişti. Şimdi ise karşısındaki kadına dayanma artık yaşa demek istiyordu. Pazar sabahı geldi. Güneş doğmadan kalktı. Çocukları sessizce giydirdi. Küçük bir çantaya bir iki kıyafet, bir oyuncak, biraz kuru ekmek koydu. Çocuklar uykulu gözlerle onu izliyordu. "Nereye gidiyoruz anne?" dediler. Asya eğildi, kollarını açtı. "Sessizce gidiyoruz kuzularım. Biz artık korkmadan yaşayacağımız bir yere gidiyoruz." Kapıyı açtı. Ayakları titredi. Kalbi çarptı ama yürüdü. O binadan, o sokaktan, o hayattan çıktı. Her adımıyla biraz daha özgürleşti. Minibüs köşeden döndü. İçinde Zeynep'in ayarladığı kadın bekliyordu. Kadın kapıyı açtı, gülümsedi. "Hoş geldiniz Asya, artık güvendesiniz." Asya çocukları kucağına aldı. Arka koltuğa oturdu. Minibüs hareket etti. Camdan dışarı baktı. Gözlerinden iki damla yaş süzüldü. Bu kez korkudan değil. Bu yeniden doğuşun gözyaşıydı. Sığınma evine ilk adımı attığında Asya'nın dizlerinin bağı çözülmüştü. Burası bir bina değildi onun için. Bir mezar ya da bir saray değil, arada bir yerdi. Hayatla ölüm arasında bir bekleme salonu gibi. Çocukların ellerini sıkı sıkı tutmuştu. Gözleriyle etrafı taradı. Beyaz duvarlar, eski bir halı, bir masa. Ama içeride garip bir sıcaklık vardı. İlk gece neredeyse hiç konuşmadı. Kadınlar sessizdi. Her biri başka bir yarayla gelmişti. Kimi kocasından kaçmış, kimi ailesinden. Ama hepsinin gözlerinde aynı şey vardı. Yorgun ama inatçı bir hayatta kalma arzusu. Asya onların arasında fark etti ki yalnız değildi. Sessizlikle kurulan bir dayanışma vardı orada. Çocuklar ilk gün zorlandı. Küçük oğlan ağladı. "Babam nerede?" diye sordu. Asya sustu, sarıldı sadece. İçinden geçen "baban bir daha asla seni korkutamayacak" cümlesini yutkundu. Zeynep akşamları uğruyordu. Ona gün geçtikçe artan bir hayranlıkla baktı Asya. Zeynep bir kadın değildi sadece. Kurtarıcı, yol gösterici, bazen anne, bazen kardeş. Bir akşam birlikte çay içerken Zeynep sordu. "Ne hissediyorsun Asya?" Asya cevap vermedi hemen. Sonra başını kaldırdı.
Boşluk ama ilk defa korkmayan bir boşluk bu. İçimi dolduracak şeyleri ben seçeceğim artık. Zeynep başını salladı. İşte o yüzden buradasın. Artık senin hayatın, senin kuralların. Günler geçtikçe Asya içe dönük sessizliğini yazıya döktü. Ona bir defter verildi. İstersen yaz, konuşmak istemezsen bile kelimeleri bırak sayfaya denmişti. Asya önce yazmayı unuttuğunu sandı ama sonra kelimeler birikti. Kalemi eline aldığında deftere şunları yazdı. Bugün pencereyi açtım. Hava soğuktu ama özgür kokuyordu. Remzi burada değil, sesi yok, eli yok. İlk defa aynaya baktım. Orada hala ben varım. Unutmuşum ama hala buradayım. Zamanla diğer kadınlarla da göz teması kurmaya başladı. Bir sabah kahvaltıda gülümsedi biri. Asya da geri gülümsedi. İlk defa, yüzüyle. Sığınakta yaşamak kolay değildi. Bazen geçmişin hayaletleri gece uykularına dadanıyordu. Çocuklar geceleri ağlıyor, Asya uykusuz kalıyordu. Ama bu kez ağlarken yalnız değildi. Yan odada başka bir anne daha uyanıktı. Yan koridorda biri daha o acıyı paylaşıyordu. Bir gün psikologla görüştü. Kadın ona sordu. Asya, en çok neyi unuttun kendinde? Asya uzun süre düşündü. Sonra fısıldadı. Güzel olduğumu, sevilmeye değer olduğumu, bir zamanlar hayal kurduğumu. Psikolog başını salladı. O zaman yavaş yavaş hatırlamaya başlayacağız. Kendine doğru yeniden yürüyeceksin. Asya o gün defterine şu cümleyi yazdı. Kaçmadım sadece, kurtuldum. Şimdi sırada yeniden doğmak var. Sığınakta geçirilen ikinci haftanın sonunda Asya'nın gözleri sabahları daha berrak uyanmaya başladı. O derin, kemiklerine işlemiş yorgunluk yerini hafif bir kıpırtıya bırakıyordu. Henüz huzur değildi bu ama bir başlangıçtı. Sessiz bir başlangıç, çocuklar alışmıştı. Sığınaktaki kadınlardan biri olan Emine teyze, sabahları onlara masal anlatıyordu. Asya, çocuklarının güldüğünü ilk kez burada duymuştu. O kahkahalar sanki onun içini de temizliyordu. Zeynep, artık destek almanın zamanı geldi dediğinde Asya tereddüt etti. Psikolojik destek, geçmişi kurcalamak, acıları konuşmak, bu fikir ilk başta korkuttu onu. Ama sonra düşündü. Zaten her gece o karanlıklarla baş başa değil miydi? Belki de bu kez bir başkasıyla paylaşmak onları azaltabilirdi. İlk terapide Asya yalnızca oturdu. Konuşmadı. Psikolog sabırla bekledi. Ve o sessizlikte Asya ilk kez anlamıştı. Kimse ondan hesap sormuyordu. Kimse ona bağırmıyordu. Konuşmasa da olurdu. Bu bir yarış değil, iyileşme yolculuğuydu. İkinci seansta sadece bir cümle kurdu.
Remzi, beni ilk kez dövdüğünde özür diledi. Sonra, her defasında daha çok dövdü ama bir daha asla özür dilemedi. O gün o cümleyi söyledikten sonra ağladı Asya, saatlerce. Gözyaşları onun içinde yıllardır birikmiş paslı zincirleri eritiyor gibiydi. Ve ağladıktan sonra hissettiği o hafiflik, sanki bir duvar yıkılmıştı içinde. Artık her sabah defterine birkaç satır yazıyordu. Bir sabah şöyle yazdı. Dün aynaya baktım. Gözlerimin etrafındaki çizgiler artmış. Ama içleri boş değil artık. Korkudan değil, yaşanmışlıktan. Kendimle yeniden tanışıyorum. Ve bu kez kaçmıyorum. Zeynep bir gün eline bir dosya verdi. Devlet sana bir kimlik verecek. Şiddet mağduru kadınlara yönelik destek programları var. Seni bir eğitime yazdırdım. Bilgisayar kullanmayı öğreneceksin. Asya şaşırdı. Ben hiç çalışmadım ki, bilmem. Zeynep gülümsedi. Hepimiz bir yerden başlıyoruz. Kimseden mucize beklemiyoruz. Sadece ayağa kalkmanı istiyoruz. Hazır mısın? Asya cevap vermedi. Ama ertesi sabah çocuklarını Emine teyzeye emanet edip sığınağın küçük eğitim odasında bilgisayarın başına oturdu. Parmakları titriyordu ama pes etmedi. Her yeni kelime, her tıklama onun için bir zaferdi. Gece defterine şu satırları yazdı. Adım adım, küçük küçük ama hep ileri, her gün yeni bir ben doğuruyorum. Ve o ben artık korkmuyor. Asya, sığınağın içindeki hayata alışmıştı artık. Sabahları erken kalkıyor, çocuklarını hazırlıyor, küçük mutfakta sırayla yapılan kahvaltıya katılıyor, ardından eğitim odasına geçiyordu. Bilgisayar kursu, iletişim dersi, kendini ifade etme atölyesi, hepsi birer merhem gibiydi. Yaraları hala vardı ama kanamıyordu artık. Bir sabah eğitimden sonra Zeynep yanına yaklaştı. Hazır olduğunu düşünüyorum, dedi usulca. Asya anlamadı. Neye hazır? Zeynep gözlerinin içine bakarak cevap verdi. Geçmişinle yüzleşmeye. Asya irkildi. Geçmiş. Oraya dönmek istemiyordu. Remzi'nin gölgesi hala uykularına giriyordu. Onun bağırışları, yumruğunun havada süzülen karanlık hali. Ama içinden bir ses artık kaçmaması gerektiğini söylüyordu. Belki de yüzleşmek, kurtulmanın ilk adımıydı. Bir hafta sonra adliyeye gittiler. Asya'nın sığınakta kaldığı süreçte avukatı Remzi hakkında uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Ama bu yeterli değildi. Artık Remzi'nin cezasını çekmesini istiyordu. Zeynep'in yönlendirmesiyle şikayet dilekçesi hazırlandı. Asya, yıllar boyunca sustuğu her şeyi yazdı. Darp raporları, çocukların ifadesi, komşuların şahitliği. Dosya kalınlaştıkça Asya'nın içi hafifliyordu.
Adliye çıkışında bir banka oturdular. Asya, onu hala görünce korkuyorum dedi. Zeynep başını salladı. Korkmak insan olmaktır ama korkarak yaşamak, işte o, senin kaderin değil. O gün Asya, sığınağın aynasında kendine uzun uzun baktı. Göz altındaki morluklar geçmişte kalmıştı. Ama bakışlarında başka bir şey vardı artık. Dirayet, o akşam sığınakta bir destek toplantısı yapıldı. Kadınlar sırayla yaşadıklarını anlattı. Genç bir kız, on sekiz yaşında zorla evlendirildiğini, kaçmaya çalıştığında ailesi tarafından geri götürüldüğünü söyledi. Gözleri dolmuştu, Asya elini uzattı. Ben de yıllarca sustum, çocuklarım için sandım. Ama meğer onları da kendimle birlikte hapsetmişim. Şimdi birlikte özgürleşiyoruz. Kadınlar birbirlerine sarıldılar. O anda hiçbirinin geçmişi değil, bugünü ve yarını önemliydi. Çünkü orada, o salonda birbirlerinden güç alıyorlardı. Çocuklar artık gülümsüyordu. Küçük olan geceleri altını ıslatmıyordu. Büyük kızı Asya'nın defterini karıştırmış ve üzerine şöyle yazmıştı. Annem kahraman. Asya gözyaşlarını tutamamıştı o satırı görünce. Çünkü ilk kez kendini gerçekten o kelimeyle tanımlayabilecek kadar güçlü hissediyordu. O gece defterine yazdı. Geçmişimden kaçtım, sonra onunla yüzleştim. Artık beni tanımlayan o değil. Ben, kararlarım, çocuklarım ve umutlarım kadar varım. Ve bu bana yeter. Sığınakta tam altı ay geçmişti. Asya artık bir sığınmacı değil, hayata yeniden tutunmuş bir kadındı. Bilgisayar kursunu başarıyla tamamlamış, KadınDayanışma Merkezi'nde yarı zamanlı çalışmaya başlamıştı. Çocukları okula gitmeye alışmış, öğretmenleriyle iyi bir bağ kurmuşlardı. Asya artık geçmişini bir zincir değil, bir hikaye olarak taşıyordu omzunda. O gün Asya, Zeynep'le birlikte yeni evini görmek için yola çıktı. Belediyenin desteklediği bir proje kapsamında şiddet mağduru kadınlara tahsis edilen küçük ama güvenli bir apartman dairesi verilmişti ona. Sığınaktaki arkadaşları uğurlarken gözleri dolmuştu. Orası bir geçiş yeriydi ama içinde nice hayalleri büyütmüştü. Anahtarı çevirdiğinde ilk kez kendi evinin kapısını açıyordu. Küçük bir salon, iki oda, mutfak, bembeyaz, perdeler. Asya'nın gözleri doldu. Eşyalar mütevazıydı ama özgürlüktü onun için her biri. O gece ilk kez bir kapıyı içeriden kilitledi ve içi rahat uyudu. Çünkü o kilit artık korkudan değil, güven içindi. Çocuklar odalarını sevdi. Büyük kızı duvarlara resimler asmaya başladı. Küçük oğlu annesine sarılıp, "Burası bizim evimiz değil mi?" diye sordu. Asya gözyaşları içinde başını salladı. "Evet yavrum, burası bizim yuvamız." Zeynep ziyarete geldiğinde birlikte pencerenin önünde çay içtiler.
Asya, dedi yavaşça, sen artık ayakta duran bir kadınsın. Ama daha önemlisi, başka kadınlara yol gösterebilecek birisin. Asya sustu, sonra içtenlikle gülümsedi. Ben de bunu istiyorum, konuşmak, anlatmak. Belki bir gün başka bir Asya'ya umut olabilirim. Haftalar geçtikçe Asya bir projeye gönüllü oldu. Lise ve üniversitelerde kadınlara yönelik farkındalık seminerlerinde kendi hikayesini anlatmaya başladı. İlk konuşmasında sesi titremişti ama gözleri dimdikti. Ben Asya'yım. on üç yaşında zorla evlendim. Yıllarca sustum, utandım, gizledim. Ama bugün buradayım. Çünkü anladım ki susmak değil, konuşmak iyileştiriyor insanı. Konferans sonunda genç bir kız yanına yaklaşıp, "Ben de böyle bir evde büyüyorum," dedi. Gözleri doluydu. Asya ellerini tuttu. Sakın susma, yardım iste. Çünkü sen de bunu hak etmiyorsun. Yıl dönümünde Asya eski sığınağa döndü. Bahçedeki ağaçlara kadınlar dilek kağıtları asıyordu. Kendi yazdığı kağıdı aldı. Ağacın en tepesine iliştirdi. Ben artık korkmuyorum, artık uçabiliyorum. Sığınaktan çıkarken Zeynep elini tuttu. Seninle gurur duyuyorum. Asya, ben de kendimle dedi. Bu cümleyi ilk kez söyleyebildi. Gururla, geceleri başını yastığa koyduğunda artık sessizlikten korkmuyordu. Çünkü o sessizlik, Remzi'nin çığlıklarıyla değil, çocuklarının uykusuyla doluydu. Karanlık değil, huzurdu. Her yeni sabah kendi kanatlarıyla uçtuğu bir gökyüzüne açılıyordu artık. Ve böylece Asya'nın hikayesi acıdan doğan bir yeniden doğuş oldu. Çünkü bazen en karanlık gecenin sabahı en parlak güneşle gelir. Asya'nın hikayesi sana ne hissettirdi? Kendi iç sesini bastırmak zorunda kaldığın anlar oldu mu? Yalnız olmadığını bilmek bazen en büyük iyileşme değil mi? Yorumlara yaz. Senin de sesin yankılansın. Hikayeyi beğendiysen bir kalp bırakmayı unutma. Yeni hikayelerden haberdar olmak için takip et. Arkadaşına gönder, bir kadının daha yalnız olmadığını bilmesini sağla. Güçlü kadınlar sessizlikte değil, dayanışmada büyür.